Kemrönes kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Kaan ile Roblox'ta, Kaan adı neydi bu oyunu <laughs> unuttum. Sen söyle.
Zombi.
Kule patlatmaca oynayacağız. Benim böyle diyeceğim ben bu oyuna, adını sevdim. Kaan yeşil takım olmuş, bize saldırıyor. Kaan videodayım, bana saldırma. Evet Kaan, seni tanıyalım. Ya beni öldürdü.
<laughs>
La patlatıyoruz biz kendimizi. Şş, Kaan bak videodayım. Bak bak. Ya öl. Tamam, sen hangi renksin? Yeşil. Ben de buradan saldıracağım. Ya ben yukarı çıkamıyorum. Şöyle bir şey deyince. Uçur beni. <laughs> Uçamadım.
Ahmet öyle olmuyor, şimdiden söyleyeyim.
Üzerine mi geçmemiz lazım? Düştüm.
Sana takviye vermeyeceğim.
Allah, düştüm ben. Allah aşkına en üstten başlat ya. Biz gittik ki. Bu ne? Videodayız, hiç kimse dinlemiyor. Ben bari şey alacağım. Ne? Hangisiyle? Allah biz gittik.
<laughs> Tek başıma yok ediyorum hepsini.
Kaan ama videodaydım ya.
Aha da videodayısın diye öldüremeyecek diye bir şey yok ki.
Ben bu arada ne oldu biliyor musun? Sarıdaydım, bir anda kırmızıya ışınlandım.
Ne?
Oyunun bug'ını buldum galiba.
Hayır, onun bug'ı değil, spawnlar uçuyor. O yüzden.
Oley, burayı patlatabileceğim, yaşıyorum. Şimdi öldüm.
Ama seni aşağı atacağım.
Şimdi öldüm. Aa, ben yine burada doğdum.
Adama... Hayır!
Oley, ben yine burada doğdum.
Bizim tek spawnlarımız burası.
Kırmızı iyi bak.
Bizim tek spawnlarımız burası Ahmet. Bütün spawnlarınızı yok ettim. Ve o spawnlar da gitmiş. Bir daha doğamayacaksın. Son şansın. İyi yaşa.
Kırmızılarda doğuyorum ben. Ula adam geldi.
O spawnların gitti mi?
Öldüm.
Öldüysen bir daha hakkın yok.
Evet arkadaşlar.
Mavileri mi yok etsem, kırmızıları mı?
O zaman ben de şimdi biraz Kaan'dan bahsedeyim. Kaan benim okuldan arkadaşım. Birinci sınıftan beri. Değil mi Kaan? Kaan değil mi Kaan?
Sayılabilir.
Ya birinci sınıftan arkadaşız. Neyin sayılabilir?
Ya bir zamanlar çok birbirimizle oynamıyorduk ki.
Evet. Şu 2-3 senedir bayağı arkadaşız. 4 sene belki olmuştur. Onun dışında...
5. senemiz oldu.
O kulaklık düştü. <laughs> Bu arada video kaç dakika oldu? Ha, YouTube yaz bile.
En fazla kaç dakika yapacağız?
Bilmiyorum. 40 dakikadan az olacak kesin.
40 dakika.
Hayır, 40 dakika olmayacak. 20 dakika falan en fazla.
Ha, tamam, sorun değil. Kısa.
Evet. Aha, redler de gitti. Kaan.
Hepsini ben yok ediyorum.
Kırmızılar da yok edin de maviler varmış da.
Abileri de yok ettim.
Onun dışında sizin desteğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Son 4 videoda çok büyük abone, like ve yorum kazandım ve görüntülenme. TV8, ne TV8'i? MasterChef videosuyla 4000 izlenme. Yaklaşık yani hoverboard videomu geçecek. 200 daha görüntülenme gelirse. Bu yüzden bunu başaralım. Hadi YouTube'un değil de kanalımın en fazla izlenen videosu bu olsun bence. Hoverboard videosu da güzel. Onu da izleyin. Belki kartını koyarım. Mesela öldüğüm için şu anda sizle konuşuyorum. Soru cevap gibi bir şey de oluyor. Bu arada mesela sizin yorumlarınızı okuyorum. Herkes sormuş MasterChef nerede, ne zaman oldu? Ben şimdi hemen bilgileri vereyim. MasterChef İstanbul TV8 Ayazağa stüdyolarında oldu. Kaan, mikrofonu kapayabilir misin?
Peki.
TV8 Ayazağa İstanbul stüdyolarında oldu. İstanbul'u yazmayın da. TV8 Ayazağa stüdyolarında oldu. Mesela ne zaman oldu yazanlar var. Ben geçen hafta galiba salı günü çağırmışlardı. Çarşamba günü gitmiştim. Ben çarşamba günü gittim. Ama seçmeler devam ediyor mu henüz bilmiyorum. Onun dışında mesela başka sorular ne gelmişti? Ne gelmişti ya? Ne? Unuttum. <laughs> Düşüneyim, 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 düşüneyim. Kaan şu oyunu bitir de ben de geleyim. Videodayım, alo. Ya buraları keserim ya da kalır. Kazandınız.
Ne dedin?
Tamam.
Oyunu bitirdim hemen.
Helal be.
Sen diyordun ya mikrofonu kapat. Benim mouse sesim geliyor mu?
Yok yok, şimdi kapa da ben aç deyince bir aç, soruları yanıtlıyorum.
Tamam.
Mesela kazanlar adamlar. Aynı takım. Açabilirsin şimdi. Hayır. Ben tekim, bu ne? Onun dışında mesela birkaç tane daha soru geliyor. Ne kaç hafta içinde cevap veriyorlar diye. 1,5 haftada cevap veriyorlar. Bana yani 1,5 haftada cevap verdiler. Artık size ne kadar haftada verirlerse bilmiyorum. Yani bu soruları cevaplamış oldum. Bu videomda yeni sorular Kaan bak yine gelmiş bana ya. Kaan bak videodayım, yapma ya. O ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi yani ya?
Tamam, yeşillere dalacağım.
Tamam gel takım olalım. Ben de sarıdan olayım. Tekim zaten. Ya vurmayın bana ya. Ayıptır, günahtır. Kırmızılıya bak. Lo kırmızı şort değil. Bütün kötü huylarım.
Şu yeşillere. Yeşiller bize geliyor. Ahmet bize yardım et. Sen mi patlattın orayı?
Yo.
Kışkırtma yapmıyorsun değil mi?
Niye yapayım?
Hayır.
Kaan sen neredesin?
Bekle geliyorum.
Oha sizin uçtu.
Benim taktikle adam yendi.
Ben şu an kırmızılara dalıyorum. Sen bizim takıma gelmişsin.
Ben mavi.
Ben sarılara dalıyorum. Kaan sarıları bitirelim. Sen benim takıma ne zaman geldin ya? Kışkırtma yapıyor. Ama öylesine kışkırtma. Ben yine burada doğdum. Bizim gitti mi ki?
Oo, roketle de kendini uçurabiliyorsun.
Kaan yardım et. Bizim spawnlar gitti. Sakın spawnları patlatma.
Ahmet yapacak bir şey yok zaten. Yok olduk. Ya çok sinir oluyorum.
Hayır. Ben sarıları yok ediyorum. Sarıları yok ediyorum.
Sarıları yok et de yeşilleri de yok et. Bir tane hacker var orada.
Bekle. Hacker mı? Hacker.
Ya
Maviler gitti. Biz miydik mavi? Yo bizim daha duruyor aslında. Bak.
maviler biz miydik?
Sarıların çöküşünü iyi izle.
Sen kırmızı.
Oha sarılar nereden ayakta duruyor? En alta inelim. Allah.
Oyunda yalnız hacker var söyleyeyim. Bayağı bir hacker var.
Hayda.
Aynı takımda var ya 2-3 tane hacker var.
Kaan bak sarıların birazını götürdüm.
Düştü. Maviler gitti. Aa gitmemiş.
Maviler biz değil miydik? Aha Kaan sarılar da gidecek. Patla. Kaan sarıların bayağı düşürdüm. Bu ne, enkaz altına girmişiz. Aa, bomba atıyorlar. Bomba atıyorlar.
Aa adam düşmüş.
Çok güzel. Adam şimdi düştü. Ya bunlar nerede?
Ben şu an alta düştüm.
Ben kırmızılardayım.
Ben bir resetleyeceğim. Yeniden doğdum.
Kırmızılar çökecek.
Kaan çökür kırmızıları, oyun bizde değil.
Nasıl yani?
Yani hiçbir türlü kazanamayacağız bence biz bu oyunu. Bak sarılı altta, sarıyı bitirebiliriz. Ben sarıya sıkıyorum.
Roketler hiçbir işe yaramıyor.
En azından bir sarılı tek kalmış, onu götürürüz. Aha. Ya düş artık, düş. Aha, işte bu, düşürdüm sarıları Kaan. Ama spamları var galiba. Kaan sen nerede doğuyorsun?
Bilmiyorum, mavilerde bir tane çubuk var, üstüne çıktım ha.
Benim üzerimde biri var, bomba atıyor. Kaan arkanda, altında.
Gördüm onu da patlattım da geç kaldım.
Öldü mü? Sarılı hala nasıl yaşıyor ya?
Öldüm.
Bizi patlatıyor mu? Ben şu sarılıyı bir bitireceğim ya. Ama ben tek kaldım.
Durmadan.
Adam üzerimizde. Arkadaşlar bu galiba son oyun olacak. Düş artık sarılı ya. Maviliği patlat. Kaan 2 saniye mikrofonu kapayabilir misin? Yankılanıyor da.
Tamam.
Bir geçsin. Evet şimdi saldırıyoruz. Kaan birazdan açacak mikrofonu tekrar. Şimdi bizim yapmamız gereken, ben yine tek kaldım. Kaan büyük ihtimalle çıkıp giriyor. Ben şu an sarılara saldırıyorum. Kaan tekrar aç mikrofonunu. Sarı düş artık. Ne temel atmışsınız <laughs> sarıya. Düşmüyor. 15 tane füze attım.
Ya başka takıma vermiyor oyun beni.
<laughs> Kaan sen mavilerde kalma zorunlusun.
Neden ne suçum var da Ahmet? Şu sarıları çökertmenin çok kolay yolu var.
Ben de vuruyorum. Oy.
Nereye vuracaksın biliyor musun? Tam köprünün olduğu yere bak. Oraya değil. Bak tam attığım yere.
Emin misin? Allah bizi atıyorlar.
Bak oralardan oradan köprüyü ayırıyorsun. Köprüden bağlantıları kalmıyor, çöküyor oralar.
Hadi.
Bak şimdi diğer tarafa yapacağız aynı yeri. Köprünün şu an kollarını çökertiyoruz. Tam oraya. Oo!
Aha.
Çökü çökecek.
Allah biz de gideceğiz he. Adam bizim yukarıdan kırıyor. İşte bu.
Ben sana demiştim oradan yapalım diye.
Yalnız hacker var galiba çünkü bizim önümüze, benim önüme hep duvar oluşuyor.
Vurmayın da yapıyorlar.
Kaan ben yine yapıyorum.
Ahmet yeşilleri de aynı taktik yap. Ahmet yeşilleri de aynı taktik yap.
Ben sarılara yapıyorum. Kırmızıya yapıyorum. Ben öldüm. Öleceğim yani. Aha öldürdüm. Şimdi yine ölmedim.
Ben yeşilleri ayırıyorum. Bir de yeşillerin en alt katını patlat Ahmet. Bir de en alt katı yap.
Ben kırmızıların üstte saldırıyorum şu an.
Adamlar bizim duvara boş boş vuruyor.
Ben de duvar çektim. Ben de yeşillere saldırayım ya.
Ben şu kızı vuracağım ya, sinir etti.
Vallahi hep füze atıyor.
Ölsün. Tam isabet.
Kız öldü.
Headshot çektim.
Ben onu biraz altları da yok ediyorum. Aslında var ya, kazanma ihtimalimiz de var ama çok zor.
Ahmet en altı vur. Ahmet en altı. En altı isabet al. En altı.
En alta vuruyorum.
Ne daha dayanıklı duvar oralar var ya. Ha?
Oh.
Tamam.
Sen benim yanıma gelemiyor musun ya? Sen üstte misin altta mısın?
Alttayım. Altındayım. Bir altındayım.
Gördüm. Aa, <laughs> düştüm.
Bak hep sütunlara vur oradan doğduğunda.
Kaan yanındayım.
Sütunlara vur.
Ben yeşillere...
O sütunlar orayı çökertiyor. Var ya biz böyle kazanırız ha, söyleyeyim sana.
Aynen adamlar bizi az sıkıyor.
Ha mermimiz birbirine çarpıştı, işlemedi.
Hı? Yalnız üzerimizde bir sürü kişi var, farkındasın değil mi?
Evet olabilir. Orada geziniyorlar.
Bizim nerede Allah geldi. Öldür Kaan onu.
Öldürdüm.
Helal. Sarı yeşiller.
Duvarı sen mi koydun?
Yeşil hayır o kıyıyor. Yeşillere ölüm. Yeşillere ölüm. Şuraya.
Hadi yeşiller gidin. Üst katımızda kırmızı var valla.
Vallahi o kız sıkıntılı ya. Hacker falan galiba.
Oo benim kafamdaki şey yok.
La bu ne? <laughs> Uzaylı.
<laughs> Ya ne güzel görünüyor.
<laughs> Lan gel buraya.
Ya bu da geldi bak. Bunların hepsi hacker ha. Bu kız da o üstteki hacker. Söyleyeyim.
Bence de çünkü hep geliyorlar bizim yanımıza direkt. Bir de Kaan ne yapıyorlar biliyor musun?
Aynen bombayla zıplasalar bile gelemezler ki.
Üstteyken bizim yanımıza duvar çekiyorlar.
Onu yapabilirler. Onu ben de yaparım. Bak mesela çekeyim bir tane üstte duvara. Bak çektim.
Çek. Nerede?
Ekranı küçült.
Büyüttüm. Aa çektin. Nasıl yapılıyor?
Öyle yapıyorlar zaten. O taktik, o hackerlık değil. Benim hackerlık dediğim bombayla zıplama var ya. Onu yapmadan ışınlanıyorlar.
Allah. Geldi geldi geldi. Öldürdüm.
Nasıl bu kadar hızlı geliyorlar ya? Ben bile o kadar yapamıyorum. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum.
Arkadaşlar video 30-40 dakikaya gidecek artık. Yani kapayacağım bu oyundan sonra. Bak yine yapıyorlar. Kan gelecek bu yine.
Duvar arayayım biraz.
Bak bak.
Duvar.
Kırmızılar da füze atıyor.
Yukarıdan vuruyorlar. Ben vurayım mı ona?
Vur.
Aa, birisi oyundan çıkıp girdi, bize geldi.
Çok güzel. Hamigork.
Vurdum o kırmızıyı.
Hamigork. Ben yeşillere saldırıyorum, sen kırmızılara saldır. Bizim yukarı çıkma şansımız yok mu? Ben bir deneyeceğim şuraya.
Var. Bombayla zıplayıp çıkarız da.
Bombayı atamıyorum. Allah! Yanlış yere uçtuk.
Aha, kızı alt kattan vurdum.
Oh, hayır, üzerimiz gidiyor.
Uy.
Bug'a girdim.
Ben onu yok ederim şimdi. Duvar koy, duvar koy, altına ittir onu yukarı.
Koydum.
Öyle değil, altına koyacaksın, altına.
Koydum, tamam oldu.
<laughs> Senin kafan
Olmamış. Hadi.
<laughs> Ahmet.
Bu ne?
Öyle bir duruş yok.
Heh, oh. Aa, yine kurtuldum. Kan ben kurtuldum.
Şimdi ben saplandım ha.
Bu ne ya?
Heh, öyle yapa yapa gideceğiz.
Herkes geliyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Karşı takıma kadar yapabiliyoruz ha bu duvarı. Çok sınırsız uzaklığı var.
Heh, oh be. Üzerine
Ya bunlar nasıl geliyor?
vallahi bizim takım yine arttı sanki. Aa, bu ne?
Oo, bu kırmızılı her türlü hacker.
Allah. Saldır, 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 saldır.
Ben niye ileri geri yaparak vuruyorum?
Allah'tan spawnımız var ha.
O spamımıza giderse direkt blue var.
Bak. Aha gitti. İşte bu. Biraz Allah.
Aa, mermi dondu.
Bende de. Kan spawn'ı ben biraz kaplıyorum füze atmasınlar diye. Yeşillere gidici.
Ya var ya, Minecraft oynamaya o kadar alışmışım ki artık Minecraft'ta eşya değiştirdiği gibi değiştirmeye çalışıyorum eşyaları.
Kan yeşiller gider birazdan, hadi saldır.
Saldırırım da mermi patlamıyor nedense. Hep ucunda kalıyor, patlamıyor.
Bak bunlar da bize saldırıyor yani.
Oo, yeşilleri çökerttim.
Oy! İşte bu.
Yeşilleri ben çökerttim.
Kan. Aha elendiler. Çok güzel. Kırmızı, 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 kırmızı saldır.
Abi bu halde yener miyiz sence?
Bilmiyorum da çok zorlu bir oyun şu an. Çok maceralı.
Bütün vuran, ateş edenleri ben vuruyorum. Yalnız greenler gitmemiş ha. Hala yaşayanlar var üstünde. Bak şu hacker kız öldürüyor.
Tam onları boş ver, sen kırmızıya saldır. Elendiler sonuçta.
Onları da vurmak lazım. Heh, vurdular. Az daha geliyordu.
Ben yine kırmızıların altına ateş ediyorum.
Hayır, heh, evet altına ateş et, evet. Ben sana dedim bak, benim taktiklerimi yapalım. Var ya, oyun birincisi oluruz.
Aha bu ne? Öldüm ben. Aa elendik.
Spamları vurdular.
Neyse.
Aha, lobide savaş.
O zaman Kan yanıma geldi, oyunu bitirelim.
Ya vurma vurma. Evet, Kaan önünü dön. Kerim Oynuyoruz kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaan'la daha fazla <laughs> video istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.